Değişik hakikaten. Ben bir yan yana gelmenizi çok isterdim açıkçası.
Kesinlikle ben kabul etmiyorum. Dediğim gibi size söz verdim, geldim. Hani delikanlı gibi dediniz. Geldim delikanlı gibi. Delikanlı gibi de gideceğim. Yani dedim ya çok ahlaki olmayacak, çok düzgün bir şey olmayacak yani zaten. Niye görüşeyim yani? Neden görüşeyim ki ben şimdi Ayfer'i?
Borcunuzu da reddediyorsunuz.
Ne borcu canım?
Ona bir borcunuz olmadığını düşünüyorsunuz.
Hayır ya. Hayır canım, borç morç yok. Ne borcu?
Hiçbir şekilde borcunuz olmadığını düşünüyorsunuz.
Yok zaten. Yani yok. Biz beraber bir iş yaptık. Battık.
Beraber bir iş yaptınız.
Kuş gribi de benim suçum değil. Hayvanlar telef oldu yani. Gitti, ne yapacağız? Ya o da bu işin içindeydi. Bilerek geldi. Arsayı da tutmaya beraber gittik. Ben Ankara'ya geçecektim. Orayı inkar etmiyorum. Gidecektim. Ama olmadı yani. Bu benim suçum değil. Takdiri ilahi.
Kesinlikle Ayfer Hanım'la görüşmek istemiyorsunuz.
Görüşmek istemiyorum.
Eyvallah.
Size de eyvallah. Ayfer diyor ya.
Siz de duydunuz, dinlediniz. Şimdi Ayfer Hanım'a gidip anlatacağım durumu ama yani böyle adamlara nasıl gönlünü kaptırıyor kadınlar hakikaten anlamak mümkün değil. Hakikaten anlamak mümkün değil. Ne diyeyim yani?
Ya birader, beni aldığın yere bırakır mısın ya? Hadi abi hadi bekleme, yürü gidelim. Ayfer diyor ya. Ayfer ne ya? Durup durup karşımıza çıkıyorsun ya. Bu nedir ya? İşimiz gücümüz var bizde.
Ayşegül Hanım.
Oturun, oturun, otur, otur kardeşim, otur.
Necip.
Otur kardeşim, otur, otur bir sakin ol, otur.
Gelmedim Ayşegül Hanım.
Gelmedi.
Demeyin. Gelir. Aşağıdaysa ben gideyim getireyim ne olur. Bir şeyler yapalım kalkın. Ayşegül Hanım ne olur bana yardımcı olun. Ona bir an evvel kavuşayım, biz kavuşursak çözülecek, her şey çözülecek.
Bak kardeşim bak. Ben sana bir şey söyleyeceğim. Bak senin anlayacağın dilden söyleyeceğim, tamam mı? Sen harbiden dolandırılmışsın kardeşim. Dolandırılmışsın. Bak bir dinle. Senin aşkın, sevgin, sevdan her neyse o kadar güzel kullanılmış ki. Benim anladığım bu. Tamam mı? Bak şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim. Hiç bunları düşünme. Tamam mı?
Ama gelmeliydi Ayşegül Hanım.
Ben senin, bak ben sana yardımcı olacağım, tamam mı? Ben varım. Bak bana bak, bir bak yüzüme. Ben varım. Tamam. Şimdi hep şunu düşünürüm yani kadınlar birbirine illaki destek olmalı. Hele senin durumunda gerçekten ben sana gerçekten destek olmak istiyorum. Şimdi gideceğiz. Senin bu ruh halini, senin bu takıntını, bana göre takıntı.
Değil aslında Ayşegül Hanım.
Bak dinle kardeşim, bak güzelce gideceğiz. En iyi uzmanlara seni götüreceğim, tamam mı? O uzmanlarla konuşmanı sağlayacağım ben. Ve o kaptırdığın paralara da, bana göre kaptırdığın paralara da ne yapabiliriz onun çaresine bakacağız, tamam. Beni dinle, rica ediyorum bak senden. Belki bir gün bana diyeceksin ki iyi ki senin programına başvurdum. İyi ki karşıma çıktın. Teşekkür ederim diyeceksin. Kırma beni. Kırma bak, ben sana yardımcı olmaya çalışıyorum şu anda.
Peki Ayşegül Hanım, peki. Bu böyle olmamalıydı ama.
Evet, bu böyle olmamalıydı. Ayfer Hanım Necip Bey'e aşık. Necip Bey bana göre paraya aşık. Aşkı parayla satın alamazsınız. Ama paraya aşık olabilirsiniz.